Şimdi ben birkaç madde saymak istiyorum. Varsa iman, sistemde oturulmuşsa Allah'ın izniyle sonucu budur diyebileceğimiz örnekler zikretmek istiyorum. Allah'ın kitabından Celle Celaluhu şüphesiz Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetinden esinlenerek İnşallah Teala eksik ise de bizde sistem, fişi böyle itip oturtur gibi onu oturtabiliriz. Birinci örneğimiz ya da test yapma imkanımız, imanımız levh-i mahfuza, arş-ı âlâ sistemine oturuyor mu? Yoksa biz mi ona iman diyoruz? Bunu test edeceğimiz noktalardan birincisi, Allah'ın büyüklüğünü ve onun azametini ne kadar hissettiğimizle ilgilidir. Mesela, Ayetel Kürsi, Kur'an'ın en büyük ayeti. Bunu okumakla diğer ayetleri okumak arasında bir fark olacağını hissedebiliyor muyuz? Sevgimiz, umudumuz, korkumuz, heyecanımız bu mudur? Çok böyle uçuk bir örnek vereceğim. Kimde bu varsa ne mutlu ona. Olmayan da uğraşsın. En yakınımız mezara konurken duygusalız şüphesiz. Yani duygusal olmayan hayvandır zaten. Hatta hayvanlar bile yavruları ölünce perişan oluyorlar yani. Hayvan bile değil herhalde. Ama o arada Yasin-i Şerif okunmaya başlanırken mezarda bu duygusallığımız farklı bir şekil alıyor mu almıyor mu? Çok basit. Yüzeysel bir duygusal mı yoksa sisteme bağlı bir duygusallık mı? Allah'tan kork sözü bizde nereye oturuyor? Bunu tespit ettiğimiz zaman sistemin, iman sisteminin neresindeyiz? Nuh Aleyhisselam'la ne tür bağlantımız var? İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılma meselesi bizim için hangi anlamı ifade ediyor? Bunu da anlamış oluruz. Sevgimiz, sığınma ihtiyacımız, korkumuz, umudumuz, heyecanımız, bağlantımız Allah'la ne durumdadır? Çok net. Bunu ben ölçebilirim. Her genç kız düğün günü verdiği kararla da bunu ölçebilir. Allah senelerce iman edip en mutlu zannettiğin gün kenara bırakılabilecek bir dost mudur? Bu kararı herkes verebilir. Faizle ilgili esnemelerde de bu anlaşılabilir. Zaten orada anlaşılır. Küçücük bir kan alıyor ya senden hemşire. O gün senin kanın ortaya çıkıyor zaten. Bütün gırtlağın kesilip kanın boşaldığında sonuca gerek yok, öldün gittin. Küçük bir faiz hesaplamasında bu ortaya çıkıyor.
Diğer her şeyde o. Ne kadar Allah nerede duruyor? Senin imanında Celle Celaluhu. İkinci mesele, Allah'tan başkasına kulluk, Allah'tan başkasının önünde boynu büküklük ne durumda bende? Bu soru çok önemli. El-En'am suresinin 81. ayeti var. Bunu var ya, bütün siyasiler siyasete girmenin birinci şartı olarak okumalılar. Bütün belediyeciler, bütün avukatlar, bütün imamlar, öğretmenler. İbrahim Aleyhisselam'a ölüm üstüne ölüm tehdidi yönlendirdiklerinde, yani korkmuyor musun be adam demeye getirdiklerinde bir cevabı var. Diyor ki, ve keyfe ahâfu mâ eşraktum ve lâ tehâfûne ennekum eşraktum billah. Be adamlar, siz Allah'a şirk koşmaktan korkmuyorsunuz da, sizin şirk koştuğunuz güçlerinizden ben nasıl korkarım diyor. Bu mantık müthiş bir şey. Sen Allah'a karşı haramı helalleştirmekten korkmuyorsun da, sen Allah'tan korkmuyorsun da, ben senin kanunundan nasıl korkarım? İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılırkenki ruhu buydu. Ben Allah'tan başkasından nasıl korkarım da sonra imanım var derim. Ki Allah ölümü ve hayatı elinde tutan Allah'tır. Bunun ise hiç öyle bir gücü yok. Kendi kendine gelin güvey olmuş birisi. Kural koydum. Kimsin sen kural koydun? Ve keyfe ahâfu mâ eşrektum. Sizin müşrik oluşunuzun sebebi olan şeylerden nasıl korkarım ben ya? Niye korkayım? Vallahi bu var ya, bu böyle el freni gibi bir şey be. Çektin mi bunu insanın kayışı duruyor. Kayamıyorsun bir daha elhamdülillah. Onun için ikinci ölçeği müminin, Allah'a iman ediyorsa eğer, Allah'ın rezzak oluşu patrona itaati önleyebiliyor mu? Allah'ın azameti tanklardan daha büyük mü onun gözünde? Kocası ve karısı birbirlerine etki ederken Allah'ın etkisinden daha yukarı çıkıyor mu, çıkmıyor mu? Ashab-ı kiramdan söz ediyoruz ya, Allah onlardan razı olsun. Onlar kadın halleriyle bile kocalarını bırakıp Medine'ye nasıl hicret ettiler? İman buydu işte. Ve üçüncü test konumuz, bu çok önemli. Kainatta her ne biliyorsak, büyük olarak, uzay vesaire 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 ne biliyorsak, günün birinde aklımızda Allah'ı bunlardan bir şeye benzetiyor muyuz biz?
Çok basit bir çarpıcı örnek. Allah cehennemde yakarım. Ve bi'sel masir. Ne kötü bir yer orası buyuruyor. Biz demir ve çeliğin eritildiği fırınları cehenneme benzetiyor muyuz mesela? İman yok işte ortada. Eğer Allah Celle Celaluhu ve Allah'a ait bir şey, cennet, cehennem, sırat, kabir, neyse Allah bana ait ne diyorsa, bu dünyadaki bir şeye benzetmeye kalkıyorsak biz onu, bizim imanımız çocuksudur, yüzeyseldir, semboliktir, sistemi oturmuyor. Cehennemi sen itfaiye çağırıp söndüreceğin bir ateş zannediyorsan, senin fişin takılı değil. O fiş seni yakacak, sistemini çökertecek. Allah hiçbir şeyle onun karşılaştırılması mümkün değil. Bu benimdir dediği cennet, cehennem hiçbir şeyle karşılaştırılamaz. Eğer sen Müslüman bir kadın olduğun halde Allah cennette erkeklere huri veriyor, orada da mı biz kuma derdi, burada 4 kadın veriyordu, orada da şimdi hurilerle mi uğraşacağız diyorsan, sen önce la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'a tekrar dön. Asla senin sistemin oturmuyor. Sen cenneti belediyenin parkı zannetmişsin be kadın yahu. Belediyenin parkı zannetmişsin sen. De kadınlar orada bir bankta oturuyorlar zannediyorsun. Sen cenneti nasıl dünyadaki yeşilliklere benzetirsin?